Peace. The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go.
Arkadaşlar merhabalar. Tekrar bir araç tanıtım videosuyla karşınızdayız. Aracımızın bagajında bulunması gereken malzemeler var. Sınavda soracaklar arkadaşlar. Onları tek tek tanıtacağız sizlere. İlk olarak yangın tüpümüz var. Kirikomuz var. Yedek lastiğimiz, stepnemiz var. İlk yardım çantamız var. Trafik setimiz var arkadaşlar. Bunun içerisinde çekme halatı, takoz ve üçgen reflektör var, iki adet. Üçgen reflektörü aracın ön ve arkasına trafiğin akış yönüne göre koyuyoruz. otuz metre şehir içinde, yüz elli metre şehir dışında azami olacak şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir de son olarak bijon anahtarımız var. İsterseniz tekrar edelim. Yangın tüpümüz var. Kirikomuz var. Yedek lastik stepnemiz var. İlk yardım çantamız var. Trafik setimiz var. İçerisinde çekme halatı, takoz ve iki adet üçgen reflektörümüz var arkadaşlar. Son olarak bir de bijon anahtarımız var. Sınavda komisyon sadece bunları soracaktır. Ee, bunun dışında bagaj içerisinden başka bir parça sormayacaklar arkadaşlar. Sınavlarınızda herkese başarılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.